Kanada, geniş ve çarpıcı doğal güzellikleri, modern şehirleri ve zengin kültürel mirasıyla ünlü olan Kuzey Amerika ülkesidir. Vancouver, Toronto ve Montreal gibi canlı ve çok kültürlü şehirleri, sanat, kültür ve eğlence açısından zengin deneyimler sunar. Ayrıca, kış sporları, balıkçılık, yürüyüş ve doğa gezileri gibi çeşitli aktivitelerle doğa severler ve maceraperestler için ideal bir destinasyondur. Kanada'da ziyaret edebileceğiniz en iyi yerlere bir göz atın.
On numara.
Cape Breton Adası, Kanada'nın Nova Scotia eyaletinde yer alan büyüleyici bir ada. Manzara muhteşemdir, sarp kayalıklar, kristal berraklığındaki göller ve yeşil ormanlarla çevrilidir. Kültürel açıdan da zengindir, geleneksel Gaelik kültürü ve müziğiyle tanınır. Cabot yolunda muhteşem bir sürüş yapabilir, Cape Breton yaylasında yürüyüş yapabilir ve Baddeck köyünde Alexander Graham Bell'in evini ziyaret edebilirsiniz. Cape Breton Adası, doğal güzellikleri ve mistik atmosferiyle keşfedilmeyi bekleyen bir cennettir.
Dokuz numara.
Kanada'nın başkenti Ottawa, tarih, kültür ve doğal güzellikleri bir araya getiren bir şehirdir. Parliament Hill'deki göz alıcı parlamento binası, Rideau kanalındaki tekne turları ve Byward Market'teki lezzetli restoranlar şehrin simgelerindendir. Kanada Müzesi, Kanada Ulusal Galerisi ve Rideau Hall gibi önemli mekanlar sanat ve tarih severleri cezbeder. Ayrıca, yeşil parkları, bahçeleri ve Ottawa Nehri kıyısındaki yürüyüş yollarıyla doğa severler için de cazip bir destinasyondur. Ottawa, dinamik bir şehir atmosferi ve kültürel çeşitlilik sunan unutulmaz bir seyahat deneyimi sunar.
Sekiz numara.
Kanada'nın en büyük ikinci şehri olan Montreal, sanat, kültür ve gastronomiyle dolu bir cazibe merkezidir. Old Montreal'deki tarihi sokaklar, Notre Dame Bazilikası ve Place Jacques Cartier gibi simge yapılarıyla büyüleyici bir atmosfer sunar. Quartier des Spectacles, sanat ve müzik festivallerine ev sahipliği yaparken, Montreal Botanik Bahçeleri doğa severleri cezbeder. Mount Royal Park'ın nefes kesen manzaraları ve Underground City'nin alışveriş imkanları şehrin benzersiz özelliklerindendir. Fransız etkisiyle zenginleşen yemek kültürü ise, lezzet tutkunlarını kendine çeker. Montreal, tarih, eğlence ve çeşitli deneyimler sunan canlı bir şehirdir.
Yedi numara.
Whistler, Kanada'nın en ünlü kayak merkezlerinden biridir. Büyüleyici doğal güzellikleri ve dünya çapında tanınan kayak pistleri ile kış sporları tutkunlarının gözdesidir. Blackcomb ve Whistler dağları arasındaki köy, restoranlar, alışveriş merkezleri ve lüks otelleriyle konuklarına rahat bir konaklama deneyimi sunar. Yaz aylarında ise golf, dağ bisikleti ve doğa yürüyüşleri gibi etkinliklerle dolu bir tatil imkanı sunar. Whistler, outdoor aktiviteleri sevenler için unutulmaz bir destinasyondur.
Altı numara.
Vancouver Adası, British Columbia'nın doğal güzellikleriyle ünlü bir adasıdır. Büyüleyici ormanları, sahil şeridi ve dağ manzaralarıyla çevrili olan bu ada, doğa severlerin ve macera arayanların ilgisini çekmektedir. Victoria, adanın başkenti ve tarihi bir şehirdir. Tofino ve Ucluelet gibi sahil kasabaları, sörf, balık tutma ve yunus gözlemi gibi aktivitelerle ünlüdür. Pacific Rim Ulusal Parkı, el değmemiş plajları ve yaban hayatıyla dikkat çeker. Vancouver Adası, doğal güzellikleri ve etkileyici manzaralarıyla keşfedilmeyi bekleyen bir cennettir.
beş numara.
Quebec City, Kanada'nın tarihi başkentidir ve Avrupa'nın bir parçası gibi görünen büyüleyici bir şehirdir. Eski Quebec'in taş sokakları, tarihi yapıları ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan eşsiz mimarisiyle ünlüdür. Chateau Frontenac, Plains of Abraham ve Quartier Petit Champlain gibi önemli turistik yerleri barındırır. Kültür, sanat ve lezzetin birleştiği Quebec City, benzersiz bir deneyim sunar.
dört numara.
Toronto, Kanada'nın en büyük ve en canlı şehirlerinden biridir. Gökdelenlerin yükseldiği bir metropol olan Toronto, kültürel çeşitliliği, sanat sahneleri ve etkileyici mimarisiyle tanınır. C N Kulesi, Royal Ontario Müzesi, Toronto Adaları ve Distillery District gibi önemli yerleri ziyaret edebilirsiniz. Enerjik ve dinamik atmosferiyle Toronto, alışveriş, yeme içme ve eğlence konusunda da zengin seçenekler sunar.
üç numara,
Niagara Şelaleleri, Kanada'nın gurur kaynağı olan doğal bir harikadır. Büyüleyici manzarasıyla, devasa su kütlesinin düşüşünü izlemek büyüleyici bir deneyim sunar. Kanada tarafındaki Niagara Şelaleleri, etkileyici Atnalı Şelalesi'ni içerir ve göz kamaştırıcı bir şelale gösterisi sunar. Tekne turları, gözlem noktaları ve sürükleyici şelale manzaralarıyla unutulmaz bir seyahat sunan Niagara Şelaleleri, doğa severler ve macera arayanlar için ideal bir destinasyondur.
iki numara,
Vancouver, Kanada'nın batı kıyısında muhteşem doğal güzellikleriyle öne çıkan bir şehirdir. Pasifik Okyanusu'nun yanı başında yer alan Vancouver, muhteşem dağlar, etkileyici ormanlar ve büyüleyici plajlarıyla doğa severlerin vazgeçilmezidir. Modern ve canlı şehir merkezi, gökdelenleri, sanat galerileri, restoranları ve alışveriş olanaklarıyla da cazip bir deneyim sunar. Stanley Park, Granville Adası ve Capilano Köprüsü gibi turistik yerleri keşfetmek için ideal bir destinasyondur.
bir numara.
Banff Ulusal Parkı, Kanada'nın Rocky Dağları'nda yer alan eşsiz bir doğa harikasıdır. İnci gibi parlayan gölleri, mağaraları, buzulları ve dağ manzaralarıyla ünlüdür. Zengin flora ve fauna çeşitliliğiyle dikkat çeken bu milli park, doğa severlerin ve macera tutkunlarının vazgeçilmez rotasıdır. Sıcak su kaynakları, trekking rotaları, kayak merkezleri ve fotoğrafçılar için benzersiz kareler sunan bu muhteşem parkı keşfetmek unutulmaz bir deneyimdir.